Evet, bir önceki bölümümüzde sunucumuzu başarılı bir şekilde kurmuştuk. Bugün sunucumuza girip nasıl optimize edeceğimizi ve sunucuyu herkese açmadan önce, arkadaşlarınıza veya topluluğunuza açmadan önce biraz daha optimize hale getirmeyi, ne yapmanız gerektiğini, hazırlık kısımlarını sizlere göstereceğim. İlk etapta sunucumuza bir e, giriş yapalım. Şimdi ilk yapmamız gereken faktörlerden bir tanesi chunklarımızı önceden yüklemek. E, bu ne anlama geliyor? Şimdi sunucuya girdiğiniz zaman zaten standart olarak bir spawn noktası mevcut ve bu spawn noktası zaten sunucu tarafından daha önceden yüklenmiş oluyor ve sürekli bir açık hale, yani force load dediğimiz sürekli o chunk açık bir hale geliyor. Yani oyuncu orada olmasa da, kimse orada olmasa bile o chunk sunucuda yüklenmiş sayılıyor. Orada mob doğmaya devam ediyor. Orada hayvan doğmaya devam ediyor. İşte zombi doğmaya devam ediyor vesaire falan. Şimdi dört kişi girdiğinizi düşünün. Bu dört kişiler, dört kişiden bir tanesi artı ve sıfır ekseninde yürüsün. Bir diğeri eksi ve sıfır ekseninde yürüsün. Öbürümüz sıfır ve eksi yönünde yürüsün. Bir diğeri de sıfır ve artı yönünde yürüsün. Yani dört bir tarafa aslında dağılın. Dağıldığınız zaman ne oluyor? Sunucuda bir chunk açılması oluyor. Eğer siz o chunkları önceden yüklemediyseniz ve dört kişi bir anda e, görüş mesafenizin altı olduğunu varsaydığınız bir senaryoda altının karesinden otuz altı chunk yüklemeye başlıyor. Ve otuz altı, otuz altı, otuz altı, otuz altı derken toplamda bir anda sunucuda yüz kırk dört tane chunk açılımı oluyor ve oyuncu hareket ettiği zaman bir yüz kırk dört daha, bir yüz kırk dört daha gide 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 sunucuya ağır bir yük bindirmeye başlıyorsunuz. Bunun önüne geçmek için dediğim gibi öncesinde e, chunklarımızı yüklememiz lazım. Şimdi chunk yüklemenin iki tane farklı e, yöntemi var. Bunlardan bir tanesi Forge, NeoForge ve Fabric'in kendi içerisinde gelen chunk yükleme sistemi, önceden yükleme sistemi. E, bir diğeri de Chunky diye adını verdiğimiz chunk'dan yükleyebildiğimiz moddur. Evet, sunucumuza giriş yaptık. Şu anda görmüş olduğunuz gibi sunucumuzdayız. Şimdi öncelikle bir Creative moda geçelim. Şimdi Forge'un kendi bir chunk generate etme sistemi var dedim. Evet. E, bunu yapmak için ne yapmamız lazım? Hemen Forge generate, burada e, direkt bunu yapıyorsun. Bunu yaptığınız zaman sizin olduğunuz chunk ve etrafını. Şimdi burada ben buraya yüz diyorum. Mesela şu an benim burada olduğum chunk'ın şöyle daha iyisi nasıl gösterebilirim? Journey üzerinden belki gösterebilirim. Şu an ben buradaki chunk'tayım görmüş olduğunuz gibi. Şu an bu şekilde spiral atarak sunucu çevremdeki yüz chunk'ı yüklüyor. Buradan da gördüğünüz gibi prosesi şu anda başarılı bir şekilde olduğunu gördünüz. Modlu Minecraft sunucularında eğer altı yedi kişi oynuyorsanız, e, yani iki üç kişi arkadaş oynuyorsanız bir yüklemenize gerek yok gerçi. Ama yükleseniz çok çok daha iyi bir performans alırsınız. Ancak topluluk için, yani siz bir Minecraft sunucusu açıp, modlu Minecraft sunucusu açıp bunun üzerinden e, insanlara erişim açtığınız zaman e, çok çok daha fazla bir insan sayısına ulaşıyorsunuz.
Ee, bunun önüne geçmek için paketi, yani sunucuyu yüklemeden önce, herkes açmadan önce daha doğrusu, e, bunu benim önerim bir milyon yapmanız. Neden? Şu yüzden aslında. Şimdi insanlar çok çok farklı yönlere fanteziler yapmaya başlayabiliyor. Bunlardan mesela en önemlisi R T P komutu. Ben bu R T P komutunu şu anda Enter'a bastığım zaman beni rastgele bir lokasyon atacak ve eğer siz bu config'i daha önceden düzeltmezseniz, ki bunu düzeltmeyi sizlere göstereceğim bu videoda, eksi yirmi bine artı on beş bin gibi bir konuma atabiliyor. Şu an mesela görmüş olduğunuz gibi beni üç bin dört yüz yirmi altıya yirmi dört bin sıfır yetmiş dokuz chunk'ını attı ki bu çok yüksek bir chunk sayısı. Çok uzağa beni attı. Şimdi bu bir milyonun da üstü. Ee, yani bir milyon spiral chunk attığınız zaman sıfır noktasından, yani spawn point noktasından buraya ulaşamıyorsunuz. sekiz bine sekiz bin ulaşıyorsunuz bu arada. Bu da teknik bilgi olarak aklınızda dursun. sekiz bin ile dokuz bin arası bir şeye denk geliyor. Tam bir sayısını tam hatırlamıyorum. Ee, bu şimdi ben buraya geldim. Benim sunucu mesafem neydi? Görüş mesafe daha önceki videodan yaptığım altı chunk'tı. Şu an benim çevremdeki görmüş olduğunuz gibi otuz altı chunk'ı açıyor. Gerçi şu an benim, e, şu an serverda sekiz. altmış dört chunk'ı, çevremdeki altmış dört chunk'ı açıyor. Şimdi bunu benim yaptığımı düşünün. Ahmet olsun yine Ahmet'in yaptığını düşünün. Mehmet olsun Mehmet'in de yaptığını düşünün. Bir anda sunucuya şu anda altmış dört, altmış dört, altmış dört, altmış dört, iki yüz elli altı chunk gibi de yüksek bir sayı, e, yükleme yapıyor şu an sunucu ve bunu sürekli yaptığını düşünün. Nasıl yani? Mesela ben şu an bu yönde ilerlemeye başladım ve ilerlediğim zaman görmüş olduğunuz gibi burada chunklarım artık yavaşladı açılmak, açılma konusunda, ilk açıldığı gibi değil ve şu an beni görmüş olduğunuz gibi server geri atmaya başladı. Neden? Çünkü server şu an aşırı büyüklenmeye başladı. Tabii bunun etkilerinden bir tanesi şu an arkada benim chunk açıyor olmam, görmüş olduğunuz gibi. Ancak bunu yapmasam bile yine burada beni geri tepme olacak ve bana bir lag yaratacak. Şimdi bu R T P düzenlemeyi bir görelim. Evet, şu an sunucumu kapattım ve uzak masa üstüne bağlandım. Görmüş olduğunuz gibi şu an sunucu dosyalarım karşımda. Burada şimdi R T P komutu nasıl kısabileceğinizi sizlere göstereceğim veya tamamen kapatabileceğinizi göstereceğim. Bu bütün komutlar için geçerli. Yani, e, bu göstereceğim sistem kapama, açma, işte teleporttan tutun da home sayısı, işte home'ları kapama, insanların birbirine teleport olma saniyesi, warp'lar vesaire falan. Hepsini biz tek bir mod üzerinden görüyoruz. Bu modun ismi de Fiddlybis Essential modu. Şimdi buradan sunucu dosyalarından Default Configs kısmına, e, geliyorum. Ve burada Fiddlybis Essential server kısmını görüyorum. S M B T dosyalarını siz, e, Notepad'de açabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi açıyorum. Şimdi buradan kontrol F yaptım ve buraya R T P yazdım. Görmüş olduğunuz gibi R T P'nin olduğu kısma geldi. Şimdi burada cooldown'umuz yedi bin iki yüz saniye. Ee, yani bunu arttırabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Burada şimdi, e, enabled kısmı true görmüş olduğunuz gibi. Burada ben bunu false yaparsam ve bunu kaydedip sunucumu açarsam artık R T P komutum Deaktif hale gelmiş oldu. Yani sunucudaki insanlar şu anda R T P komutunu kullanamaz bir hale gelmiş oldu. Tamam ama ben kullanmalarını istiyorum ancak kısmak istiyorum. Okey, burada aşağıdaki kısma görmüş olduğunuz gibi ee, burada maksimum mesafe kısmı var ve bu yirmi beş binde bunu ayarlayabiliyorsunuz. Sıfırdan otuz milyona kadar atabiliyorsunuz. Yani Minecraft'ın e, dünya sınırına kadar yapabiliyorsunuz. E, burada benim önerim, yani tavsiyem genelde rahat olmanız için açtığınız chunk sayısına göre kesinlikle kesinlikle bu miktar değişir veya yüklediğiniz chunk sayısına göre o kısma da birazdan geleceğiz. E, açılan chunk'la yüklenmiş chunk sayısı, e, sayı nedir? Bu aradaki farkları birazdan sizlere anlatacağım. Benim önerim burada bin yapmanız veya iki bin yapmanız ama öyle abartılı şekilde bunu gidip de on bin yapmayın veyahut maksimum beş bin yapın. Çünkü yani dediğim gibi bir Minecraft e, dünyasında yani beş bine beş binlik bir dünyada siz bir bütün modlarla alakalı bütün ne bileyim yapıları vesaire falan, hani Stronghold da buna dahil olmak üzere erişebiliyorsunuz zaten. Yani insanların buradan daha uzağa gitmesi yani bence bir, bir tık mantıksız bir durum olabiliyor. Ancak hani sizin tercihiniz nasıl olursa o size kalmış kesinlikle. Şimdi beş binde yaptık, bunu kapattık diyelim. Burada görmüş olduğunuz gibi e, blacklist ve whitelist kısmı var. Burada whitelist kısmı boş, yani bütün chunklar, yani bütün herhangi bir chunk diyorum, e, boyutlarda Nether'dır, işte End, Overworld veyahut hani Twilight Forest, e, Everbright, Everdawn, Aether gibi bütün şu an Dimension'larda veya All the Mods'ta bulunan e, Other, Beyond e, ve Mining Dimension'da bunlara dahil olmak üzere e, siz bunları yani şunu diyebiliyorsunuz. Mesela burada bize default olarak gelen config şu şekilde: End'de R T P komutu çalışmasın. Doğru. Neden? Çünkü R T P komutu sizlere ee, şeyi sağlamaz. Yani siz R T P'yi attığınız zaman sizi illaha bir blok üstüne denk düşürmeyebilir. Sizin olduğunuz mesafede, yükseklikte en yakın yükseklik neyse oraya atar. Ee, yani End'de bir anda siz R T P'yi attığınız zaman kendinizi boşluğa düşerek bulabilirsiniz. Bu kural Nether için de geçerli. Nether'da R T P attığınız zaman da bir anda kendinizi lavın içinde bulabilirsiniz ve eşyalarınızı kaybedebilirsiniz. Şimdi burada bir başka kısmımız nedir? Spawn point kısmından beş yüz blok mesafe uzağa atıyor diyor R T P. Yani sizin bulunduğunuz bloktan, mesela ben şu an sıfıra sıfır chunk'ında bulunayım. Beni minimum beş yüze sıfır atıyor veya eksi beş yüze sıfır atıyor veya sıfıra beş yüz, sıfıra eksi beş yüz attı. Bütün dört tane yönden de minimum oraya atıyor.
Şimdi burada R T P komutlarımızı kullanma, e, süremiz var. Ancak burada iki tane şey var. Bunlardan bir tanesi R T P komutunu tekrar kullanma kısmı. Burada yedi bin iki yüz saniye var. E, yani iki saatte bir. Yani bir saat altmış dakika, altmış dakika, e, altmış saniye, yani üç bin altı yüz saniye bir saat yapar. yedi bin iki yüzde direkt iki saatte bir kullanabilir diyor bir oyuncu. Bunu kısabilirsiniz. Dediğim gibi bu saniye olarak, tik olarak düşünmeyin bunu. Yani ben bunu üç bin altı yüz yaparsam eğer bir saatte kullanıcı bir kere R T P komutunu kullanır veya bunu altı yüz yaparsam on dakikada bir kullanabilir anlamına geliyor. Peki aşağıdaki, e, R T P command, e, execute, yani warm up kısmı nedir? Onu sizlerden bahsedeyim. Bu warm up komutu benim kullanabileceğim. Mesela örnek veriyorum. E, bir adminsiniz veyahut admin olmayın. Öyle bir örnek vermeyeyim. Bir oyuncusunuz. R T P attınız ve hani sunucuda R T P size uygun lokasyon bulurken de biraz şey yapıyor. Vakit geçiyor, zaman geçiyor. Burada ben tekrar R T P yazıyorum, tekrar R T P yazıyorum, tekrar R T P yazıyorum. Burada eğer bu R T P yazma komutumu sürekli yazabiliyorum anlamına geliyor. Ben, e, yani eğer cooldown'um da olsa, e, şeyim de olsa ben bu komutu sunucuya iletebiliyorum anlamına geliyor. Bunu da yine arttırabilirsin, azaltabilirsin. Yine burası da saniye cinsinden sizlere sunuluyor. Son olarak bakmadığımız kısım burada deneme. Deneme kısmımız ne? Bazen R T P komutlarımız sizlere uygun bir lokasyon bulamayabiliyor. Ee, böyle bir hatayla karşılaşabiliyorsunuz. Ee, burada da bir kullanıcı yüz kere bu komutu deneyebilir anlamına geliyor. Eğer yani yüz kere başarısız bir R T P olana kadar bu komutu, e, kullanabilir diyor. Yani yüz birinciyi kullanamıyorsunuz. E, cooldown'a giriyor gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Şimdi gelelim videonun başında bahsetmiş olduğum bir diğer, e, chunklarımızı önceden yükleme sistemi olan Chunky moduna. Bu modun, e, Forge'un sisteminden farkı nedir? Bir, daha az bir yük bindiriyor, e, sunucuya. Yani siz aslında chunk yükletirken, e, biraz daha az yük bindiriyor. Bu da server'ın chunk yükleme sayısını, yani saniyede yüklediği chunk sayısını, e, arttırabilir duruma gelebiliyor. Daha optimize diyebilirim daha doğrusu. Yine bunu CurseForge'dan ulaşabilirsiniz. Bunun Forge'u, NeoForge'u bütün versiyonları mevcut. E, buradan önemli olan kısım her zaman dediğim gibi, e, Files kısmına geldiğimiz zaman mesela bizim oynadığımız mod paketi A T M dokuz, yani A T M dokuz hangi versiyon? bir nokta yirmi nokta bir versiyonu. Burada ben geliyorum. Karıştırmamanız için bunu yapmanızı öneririm. Yani illaki eğer bu işlerde yeniyseniz veyahut hani şeyiniz yok, kafanız karışıyorsa mutlaka yapın. Burada bir yirmi biri seçiyorum ve buradan bana Forge olanı ver diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bana burada en güncel versiyonu ve diğer versiyonları, e, sundu.
Ee, tabi burada siz bir yirmi dört yazıyor abi demeyin. Üstüne geldiğiniz zaman bir yirmi, bir yirmi nokta bir, bir yirmi nokta iki, üç, dört şeklinde gittiğini görüntülüyorsunuz efendim. Şimdi geliyorum tekrardan bunu download kısmına geliyorum ve bunu bana CurseForge indirmeye başlıyor. Şimdi bu modu ben server paketime ekleyeceğim. Evet, şöyle atayım. Eğer ben bunu kendi mod paketime eklemeli miyim? Hayır. Eklemenize gerek yok. Ee, buradan direkt bunu mods klasörüne atıp sunucunun mods klasörüne atın, bakın bu çok önemli. Kendinizin, e, oynadığınız A T M dokuzun mods klasörüne atmayacaksınız bu modu, yani atmak zorunda değilsiniz. E, atarsanız bir şey değişmez. Zaten sunucu onu okuyor anlamına geliyor veyahut herhangi de bir uyumsuzluk sorunu yaşamazsınız. Yani bu mod eksik deyip size atmaz sunucudan. Rahat olabilirsiniz. Zaten onları da tekrardan bu bölümde daha ilerleyen kısımlarda daha nasıl optimize edebilirsiniz kısmında detaylı bir şekilde bu mantığı sizlere anlatacağım. Şimdi Chunky modumu ekledim ve sunucumu başlattım. Sunucum açılsın, sunucuma giriş yapayım ve tekrardan, e, devam edelim. Evet, tekrardan sunucumuza geldik. Şimdi Chunky ile nasıl chunklarımızı önceden yükleyebileceğimizi sizlere göstereceğim. Öncelikle tekrardan bir komut kısmından buraya Chunky yazıyoruz ve burada görmüş olduğunuz gibi çok çok fazla seçenek bizleri, e, buluyor. Şimdi burada yapmak istediğim şey benim bunu başlatmak. Start'a geldim. Daha sonrasında burada hangi dimension'ları seçmem gerektiğini gösteriyor bana. Bu yine, e, aslında ben göstermedim ama Forge'un kendi içerisinde var. Hemen bundan sonra onu da sizlere göstereceğim. Ben buradan bir Overworld demek istiyorum. Daha sonrasında burada hangi şekilde ilerlesin diye bana görmüş olduğunuz gibi çok çok daha detaylı bir, e, şey sunuyor. Ben burada yine circle diyeceğim. Daha sonra bana burada merkezdeki x'imi ve merkezdeki z'imi soruyor. Ben yine sıfıra sıfır diyorum ve en son artık bana demek ki burada diyeceği kısım x'in mesafesi, yani x'in ne kadar açılacağı ve z kısmının ne kadar açılacağı. İkisine de örnek veriyorum, ben bin diyorum ve görmüş olduğunuz gibi yukarıda bir bar çıktı ve yüklemeye başladı. Burada ben hangi dimension'ı, hangi boyutu yüklediğini, yüzde kaçta olduğunu ve ne kadar süre kaldığını, e, bitirmesi için burada görüntüleyebiliyorum. Yine aynı şekilde, e, Forge'da da bunu halledebiliyorsunuz. Mesela böyle bu diyorum, e, bin olsun, yine, yine buradan boşluk bıraktığım zaman hangi dimension'ın açılması gerektiğini bizlere gösteriyor. Peki burada ben şeyi koymadım. Hani örnek veriyorum, Adastra'daki Mars gezegenini nasıl yükleyeceğim, hangi nereden olduğunu nereden bileceğim kısmı. Olduğunuz lokasyon bizim şu an spawn chunk olduğumuz için direkt aslında spawn chunk'ından, yani Adastra'nın da sıfıra sıfır noktasından başlatarak daire şeklinde, spiral şeklinde koymaya, oluşturmaya başlıyor. Şimdi burada bir diğer noktamıza gelelim.
Şimdi chunklarımızı oluşturup bir chunklarımızı yükletmek istediğimiz bir kısım var. E, bu kısım biraz daha karışık ve daha e, biraz böyle kafanız karışabilir. Özellikle koordinatları yazarken vesaire falan. Şimdi bizim spawn chunk'ımız, yani şöyle göstereyim size. Bizim şu an spawn chunk'ımız burası ya. Burası ben şurada da olsam, eksi yirmi beş binde de olsam, Nether'da da olsam, End'de de olsam burası sürekli yükleniyor. Peki ben mesela şuraya ben yerleştim. Şöyle bir claimleyelim. Ben burasının force loadlanmasını istiyorum. E, bunun iki türlü tarafı var. Bir server tarafından force loadlanması, bir de Feedthebist tarafından force loadlanması. E, buraya gelip Shift'e basıp yine chunklarımın üstüne tıkladığım zaman görmüş olduğunuz gibi ben bu chunkları force loadlamış oluyorum. Şimdi ben bu force loadları bir kaldırayım. Öncelikle e, bir de server tarafı var. Şimdi oraya geleceğim. Orada da burada force load at ve bana lokasyon soruyor. Nereden nereye olması gerektiğini soruyor. Ee, bir bakalım, öncelikle map'imizi bir açalım. Şimdi burası neymiş? Eksi altmış dörtte eksi yüz on iki. Tamam. Ee, hemen ekleyelim. Force load at eksi altmış dörde eksi yüz on iki. Tamam. Orayı şu an bu chunk'ı yükledi. Ancak ben buradan buraya olmasını istiyorum ve şu anki olduğum kısım on dörde eksi altmış altı. Tekrardan buraya on dörde eksi altmış altı yazdığım zaman şu an ben bu kısmı server tarafından force loadlamış oluyorum. Peki Feedthebist'in force loadlaması ile server tarafından force loadlanması arasındaki fark ne? Feedthebist'teki force loadlanma dediğimiz faktör, e, sizin oyuna girmediğiniz zaman chunk'ınızın açık kalmasını yarıyor direkt. Force load'un mantığı bu şekilde. Sürekli orada olsanız da olmasanız da, oyunda olsanız da olmasanız da o chunk sürekli işliyor. Yani siz buraya bir demir farmı kurduğunuz zaman o demir farmı siz yokken de çalışmaya başlıyor. Peki Feedthebist'teki fark şu. Şimdi serverlarımızı kapatıp açmamız gerekiyor. Özellikle modlu Minecraft oynadığımız süreçlerde, modlu Minecraft sunucularında e, modlar bir raddeden sonra ekstra bir yük bindirmeye başlıyor. Gereksiz bir yüktür bu. Şey anlamayın, yanlış anlaşılmasın. Serverlarımızı kapatıp açmamız gerekiyor. Feedthebist'in force loadlamasında ben kapatıp açtığım zaman bana ben oyuna girmedim. O zaman o chunk'ın benim yüklemiyor. Birinin oraya gitmiş olması gerekiyor veyahut benim oyuna girmiş olmam gerekiyor. Server'ın force loadlamasında ise siz sunucuyu kapatıp açsanız bile o chunk yine yüklenmeye devam ediyor. Oyunda ol-, olup olmaması önemli değil veyahut birinin sizin chunk'ınıza gelip gelmemesi önemli değil. Peki ben bunu nasıl görebilirim diye sorarsanız burada da, e, komut kısmında Feedthebist chunks admin, bu server tarafı adminler tarafından yapılıyor. Burada view Loaded Chunks kısmı var. Şimdi map'e tıkladım ve görmüş olduğunuz gibi bana bu kırmızı kısmın force loadlandığını, yani şu anda yüklü olduğunu söylüyor aslında. Force load değil de şu an bu chunk açık diyor. Ee, ve buradaki sarı kısımlarda görmüş olduğunuz gibi e, sarı kısımlar burada bu chunklar yüklenmiş ancak aktif değil. Yani şu an buralar donuk. Burada herhangi bir mob oluşmuyor, herhangi bir şey oluşmuyor anlamına geliyor. Şimdi gelelim bir diğer fark, e, farklı bir noktaya, sunucularımızı nasıl optimize hale getirebileceğimiz konusuna. Bu bir listedir. E, uzun süredir yapılan da bir liste topluluk tarafından. Burada sunucularınızı ve Minecraft'ınızı, yani mod paketlerinizi nasıl optimize hale getirmeniz gerektiğini ve yani daha doğrusu hangi modları kullanmanız gerektiğini sizlere gösteriyor. Ee, yanda görmüş olduğunuz kısım versiyonlar. Mesela bu bir on iki versiyonu, bir on dört, bir on beş gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi şu an en güncel versiyon bir yirmi bir bile burada mevcut. Şimdi bir yirmi kısmına geliyorum ben. E, çünkü daha bir yirmi bir kısmı tamamıyla aktif değil. E, bütün modlar şu anda şey portlanmadığı için. Burada görmüş olduğunuz gibi bana seçenek sunuyor. Fabric mi, Forge mu, NeoForge mu, Quilt mi? Ben Forge'u seçeceğim. Çünkü bizim şu an oynadığımız sunucu Forge tabanlı. Ve mod pakette yine Forge tabanlı. Burada görmüş olduğunuz gibi e, hangi modları yüklemem gerektiğini bana alfabetik sıra olarak gösteriyor. Şimdi burada Performance Improvement kısmına geldiğimiz zaman e, burada server ve server, burada bot, e, burada bir de client kısmını görüyoruz. Yani bir serverımız var, bir bot, yani ikisi birden, bir de client kısmımız var. Client kısmı sunucuyla alakalı değil, sizin kendi paketinizin içerisinde bulunması gereken bir mod. Sonuçta olsa da olmasa da fark etmez anlamına geliyor. Bot ikisinden herhangi birini koyabilirsiniz anlamına geliyor. Yani sadece server tarafından kurabilirsiniz veya sadece e, kendi mod paketinizi de kurabilirsiniz anlamına geliyor. Ancak hani burada server'ımızı optimize etmeye çalıştığımız için biz bunu direkt server tarafında kuracağız anlamına geliyor. Geri kalan son kısımda burada server kısmımız. Bu da adı üstünde zaten sadece sunucuya artık atabiliyoruz anlamına geliyor. Yani ben bu modu mesela A I Improves modunu sunucuya attığım zaman benim e, oyuna girerken bu modun mod paketimde olmasa olması zorunda değil. İstersem de olmaz, olabilir, olmayabilir. Bir uyumluluk sorunu çekmem, uyumsuzluk sorunu çekmem. Şimdi paketlerin çoğunda zaten bu modlar bulunuyor. Burada açıklama kısımları önemli. Ee, burada ne işe yaradıklarını sizlere gösteriyor. Ee, genelde buradaki şu an burada zamana kadar gösterdiğim modlar burada aslında şu connectivity'ye kadar halihazırda oynayacağınız bütün paketlerde mevcut olan modlar yine aşağıdaki kısımlarda. Ancak hani siz kontrol ederek mod paketinin içerisinden mod klasöründen bunları aratarak yine görebilirsiniz, görebilirsiniz, bakabilirsiniz. Yani sizlere e, kalmış bir şey. Şimdi tekrardan sunucumun olduğu bilgisayara geldim. Şimdi bazı modları eklediğiniz zaman birbirleriyle çalışmadan çalışmayabiliyor.
Ve bu sunucunuzun açılmadan, e, açılırken crash vermesine, çökmesine sebebiyet verebiliyor. Yine bunları burada oluşacak olan, ben şu an sunucuyu hiç çökertmediğim için bende oluşmadan ancak burada bir Crash Reports diye bir klasör oluşacak. Oradan görüntüleyebilirsiniz. Ama bazen de modlar yüklenip sunucuyu açabiliyor. Ancak sunucuya giremiyorsunuz. Çünkü çakışan modlar veya uyumsuzluk yaratan modlar oluyor. Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Sizlere hemen onu göstereceğim. Şimdi öncelikle burada bu Minecraft Server kısmına geldim. Burada görmüş olduğunuz gibi benim bir tick mesafem var. Yani ortalama tikim, yani ortalama pingim benim şu an mesela on yedi on dokuz M S arasında git gel yapıyor diyor. Bu kısım sıfır sıfırda kalırsa ve RAM tüketiminiz sabit bir şekilde kalırsa eğer, bilin ki yani burada Modern Fix'in uyarısı gelse bile, hani ilk bölümde bahsettiğim Modern Fix Dedicated Server to bilmem kaç saniye kısmı gelse bile sunucunuz açılmamış olabiliyor. Daha doğrusu uyumsuzluk sorunu yarattığı için bağlantı kuramayabiliyorsunuz. Onda da hani en son eklediğiniz modu çıkartarak aslında, yani onu herhangi bir şekilde bir çökmediği için size Minecraft server'ı söyleyemiyor. Çünkü modu yüklüyor. Ama örnek veriyorum, başka bir modla, A moduyla siz bir A modu var. Yine optimizasyon konusunda işe yarıyor. Örnek veriyorum, chunk'ları yüklemesini sağlıyor. Bir de B modu var. Yine optimizasyon yapıyor ve yine chunk'ları yüklüyor. Bu iki mod birbiri arasında iletişim kuramadığı zaman uyumsuzluk yaratabiliyor. Ama bu ikisi birbirisi arasında iletişim kurmadığı, kur-, kuramadığı için e, Minecraft Server bunu göremiyor. Çünkü ben diyor, ben modu yükledim diyor. Yani bu mod yüklendi, A modu yüklendi, B modu yüklendi diyor. Ama açılmıyor sunucunuz, bağlanamıyorsunuz. İşte burada biraz kendiniz şey yapmanız gerekiyor. Ses için kusura bakmayın, arkada A T M açık kaldı. Ee, ufak bir tırsma yaşandı diyebilirim. Bu şekilde basit bir optimizasyon kısmı bu şekilde. Konuşamadım bir türlü. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Umarım ki faydalı, yararlı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve seriyi takip etmek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Discord sunucumuza gelerek herhangi bir sorunuz varsa da hem hatalarınız hem de sunucu alırken, e, neye dikkat etmeliyim, işte hangisi önerirsiniz gibi durumlarda sunucu yardım diye bir özel kısım açtık. Buradan bütün yardımları, e, müsait olan kişiler, e, isterlerse size yardımcı olacaklardır. Genelde yardımcı oluyoruz zaten. O zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın tekrardan efendim. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve hoşça kalın.